Olduğuna, muvahhid olduğuna ben şahidim, sizler şehadet eder misiniz? Evet. Ben razıyım, sizler razı olur musunuz? Haklarınızı helal eder misiniz? Em kuntum şuhedâ iz hadara Yakûbel mevt. Hazreti Yakup Aleyhisselam'a ölüm meleği geldiğinde de torunu var, o da hoca, o da namazını kıldıracak. O da geride öyle bir evlat bıraktı. Allah Teala arkanızdan Allah Azze ve Celle'ye secde eden, rükû eden Ahmet amcamız gibi evlatlar bırakmayı size de nasip eylesin. Haklarınızı helal ediniz. Allah Azze ve Celle sizlerden ebediyen ebed razı olsun. Muvahhid olduğuna şahitlik eder misiniz? Evet. Şahitlik eder misiniz? Bu İslam kadını teyzemizden razı mısınız? Razıyız. Bu İslam kadını teyzemize hakkınızı helal eder misiniz? Allah Teala sizlerden razı olsun. Önce Ahmet amcamızın cenaze namazını kılıyoruz. Dört tekbirle cenaze namazını kılıyoruz.
Akşam namazını müstakil olmak üzere üç akşam
Kadın değil mi? Kadın.
Osman Paşa Camii'nde okuma yapılacak.
Araba, arabayı Feride. Buraya, buraya, buraya. Arabayı ileriden Şöyle, çocuklar, bak şöyle dönün, şöyle bırakın, gel gidelim oraya bıraksın. Git geri, git geri, geri git, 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 git geri. Ha, tamam oraya dursun, bırak koyun yere, koyun yere. Hoca var mı içinizde?
Yani şey kalmaz ki. Kalmaz. Çok daha iyi gidiyorsun. Yok bir şey yok.
Dönelim, şöyle, şöyle gidelim. Biz, biz arkadan, arkadan. Dönün. Niye gidiyorsunuz ya? Ya tamam, şuraya gelmişsiniz. Tamam. Şuraya gelmişsiniz. Şöyle yukarıdan gelin, yukarıdan gelin. Gel. Gel. Gel, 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 gel yukarıdan, gel.
Haydi bismillah. Bırak buraya.
Cenaze sahipleri. Bismillah. Şimdi ben ne diyorum? Vazife olanlar tutuyor, vazife olmayanlar geride oturuyor. Mağara. Şu örtüyü bir alalım. Pardon yapıyoruz.